Evet sevgili çocuklar, üçgende alan 1 testinin soru çözümleriyle beraberiz. Deprem anında evdeki eşyaların etrafında oluşan sığınma alanlarına yaşam üçgeni adı verilir. Bir yaşam üçgeninden bahsediyor. Şurası 90. O zaman burası da 90 olacaktır. Dikkat edin, burası bir dik üçgen oldu. Tabanı 80, yüksekliği 90. O zaman alan eşittir 80 çarpı 90 bölü 2'dir. Şuradaki sadeleştirme yaparsak burası 40 olur. Burası 3600 santimetre kare olacaktır. Cevap Ceyhan olur. İkinci soruyla beraberiz. Bir üçgende 3 tane taban vardır. Dolayısıyla 3 tane o tabana ait yükseklik vardır. Ama hepsinin sonucunda hangi taraftan giderseniz gidin ortak bir alana çıkarsınız. Mesela taban olarak burayı alırsanız eğer 15 çarpı o tabana ait yükseklik burası olur ki DC bizden zaten DC'yi istiyor. Burası, bunun alanı böyle hesaplanır. <clears throat> Eğer tabanı 20 alırsanız 20 çarpı o tabana ait yükseklik 12 olarak verilmiş bölü 2 olur. Ama bunların alanları birbirine eşittir çocuklar. O zaman ben burada 20 çarpı 12 bölü 2 bulursam burası 10 olacaktır. Yani burası 120 olacaktır. O zaman sorun şu. 15 ile kaçı çarpıp 2'ye bölersem 120 olur. Ters işlem mantığıyla 120 ile 2'yi çarpıyorum. 240 olur. 240'ı da 15'e bölüyorum. 16 santimetre olacaktır. Yani cevap Bursa olur. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Verilenlere göre üçgenin alanının karenin alanına oranı nedir diyor. Dikkat edin, üçgenin alanı. Taban olarak burayı seçersem 10. O tabana ait yükseklik burası olmalıdır. 6 olarak verilmiş. Bölü 2 olacaktır. Sadeleştirirsem üçgenin alanı 30 santimetre kare olur. Karenin alanı bir kenarı 8 verilmişse 8'e 8'in taban çarpı yükseklikten 64 santimetre kare olduğunu bulurum. Oran diyor. Oran demek en sade demektir. 2 ile sadeleştirelim. 15 bölü 32 olacaktır. Şıklara baktığımda da deniz. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Yükseklikleri verilmiş. Kırmızı kare hangisi yanlış çizilmiştir? Yükseklik çocuklar taban ile tepe noktası arasındaki en kısa mesafedir. En kısa mesafe her zaman diktir. Ama bakın burada dar açıyla bir yükseklik çizilmiş. Yani cevap yanlış olan cevabımız Adana. Evet, üçgenler verilmiş. Üçgenlerin tabanı burası alınırsa yüksekliği burası olur. 8 çarpı 10 bölü 2 sadeleşirse burası 40 santimetre kare olacaktır.
Geldik buraya, 4 çarpı x bölü 2 olacaktır. Bu üçgenlerin alanları birbirine eşit diyor. O zaman şuraya bir eşittir koyarsam 4 ile hangi sayıyı çarpıp 2'ye bölersem 40 olur sorusunu cevaplandırmak için 40'ı ilk önce 2 ile çarparım. 80 olur. 80'i de 4'e bölerim. 20 santimetre olacaktır. Yükseklik istediği için benden cevap x eşittir 20 santimetre olur. Şıklara baktığımda da cevabın C olduğunu görüyorum. Çocuklar bu soru için şöyle bir yorumunda yanlış bir yorum olmayacağını hemen söylemeliyim. Dikkat edin. Tabanı 8'miş, tabanı 4 olmuş. Taban yarıya düşmüşse yükseklik iki katına çıkmalıdır ki alanları birbirine eşit olsun. Buradan x eşittir 10 çarpı 2, x eşittir 20 olduğunu direkt söyleyebiliriz. Yukarıda verilenler üçgende yükseklikle ilgili. Bakıyorum üçgen nasıl bir üçgen? Geniş açılı üçgen. Geniş açılı üçgende yükseklikler, dikkat edin, iki tanesi dışarıda. Diğeriyle beraber bir üçüncü noktada kesişir demiştik. Bakıyoruz hemen. Herhangi bir köşeden karşınıza üçgenin doğru bilgi ama bununla ilgili bir bilgi değil. Dar açılı üçgenlerde geniş açılı bir üçgen. Üçgenin alanı, alanla ilgili bir bilgi yok. Geniş açılı üçgenlerde kenarlara ait yüksekliklerin ikisi üçgenin dışındadır. Bu üçgen için doğru bir bilgi. Yedinci soruyla devam ediyoruz. AB 60 birim verilmiş. DE burası da 60 birim. Bunlar kareymiş. O zaman burası da 60, burası da 60 olacaktır. Burası ekili kısım. Ekili kısım bir dikdörtgendir. Kısa kenarı 60'tır. Uzun kenarı yani şunun tamamı 120'dir. O zaman bunun alanı 60 çarpı 120 olacaktır. Yani 7200 santimetre ya da birim kare olacaktır. Nadasa bırakılan alan bir üçgendir. Burası 60 ise burası da 60'tır. 60 çarpı 60 bölü 2'dir. 3600 bölü 2'dir. O da 1800 birim karedir. Nadasa ekili alan, Nadasa bırakılan alandan kaç birim kare fazladır diyor. Bu işlemi yapmam lazım. 0, 0. 12'den 8 çıktı, 4 kaldı. 6'dan 1 çıktı, 5 kaldı. 5400 birim kare bu sorunun cevabı olacaktır. Zor bir soruyla beraberiz çocuklar. Yukarıdaki ABC dik üçgenin alan bağıntısı aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat edin. Zor bir soru dediğime bakmayın. Kolay bir soru. Üçgenin tabanın neresi alırsan yüksekliği orasıdır. Dik üçgende dik kenarların çarpımı, dik kenarların çarpımının yarısı bize dik üçgenin alanını verecektir.
O zaman dik üçgenin B ve C'dir. Yarısı B çarpı C bölü 2'dir. Alanı olacaktır. Yine zor bir soruyla karşı karşıyayız çocuklar. ABC üçgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Taban ve o tabana ait yüksekliktir. Yani 6 çarpı 10 bölü 2 buradan 30 santimetre kare olacaktır. Şaka yaptığımı herkes anlamıştır umarım. Cevap bu. Şimdi alanı şekildeki üçgenin alanına eşit olan karenin bir kenarı kaç santimetre karedir? Çocuklar iki şekilde çözülebilir bir soru bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Baktığınız zaman burası 8'dir. Yüksekliğe baktığımızda 1, 2, 3, 4. Yüksekliği de bu üçgenin yüksekliği de şurasıdır, 4'tür. O zaman 4 çarpı 8 bölü 2, burası da 32 bölü 2, burası da 16 santimetre kare olacaktır. Hangi sayıyı kendisiyle çarptığımızda 16 olur? Buradan bir kenarın 4 santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde bir çözüm var. İkinci çözümümüz de çocuklar, bakın buradaki şekli şuradan şuradan keserim. Şuradaki parçayı götürüp buraya kapatırım. Buradaki parçayı buraya kapatırsam çocuklar, dikkat ederseniz burada ne olacaktır? Bir kare olacaktır. Karenin bir kenarı ne kadar görünüyor? 4. O zaman karenin bir kenarı 4 santimetredir diyebilirdik. Üçgende alan 2 testinde görüşmek üzere çocuklar. Şimdilik görüşmek üzere, iyi günler.